Ağrı dağın eteğinden uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde, cano cano söyle bana nereye gidem. Başımdaki sevdayı karlı dağlara yazsam, bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem. Sen orada ben burada, yine başım belalarda. Sen orada ben burada, yine başım belalarda. Kovma beni buralardan, cano cano söyle bana nereye gidem. Güle, sor gülü güle güle, alele güle, alele güle, gülamın sor güliz, berindarım güle güle, alele güle, alele güle, aziz güla khura, devejim te gülameni, sor gülameni, te gülameni.